Size genel olarak bir endeksten bahsetmek istiyorum ve bu tarz endekslerde neler yapmamız gerektiğinden bahsetmem gerekecek. Şimdi ilk başta bizim şunu bir bilmemiz gerekiyor. Şu an hani piyasada, yani Borsa İstanbul tarafında oluşturduğumuz endeks testere endeksi. Bu testere endeksinde bizim yapmamız gereken 3 tane önemli madde var. Bu maddeleri şu şekilde sıralayabiliriz bence. Öncelikle bir işlem yapıyorsanız, bir hisse senedinde bir işlem yapıyorsanız ilk başta kesinlikle ve kesinlikle stop loss noktanızı belirlemeniz lazım. Neden? Çünkü testere piyasasında ani haber akışları çok fazla olur. Ani haber akışının çok fazla olması nedeniyle de aşağı doğru hareketleriniz olabilir. Ve bu haber akışı eğer kötü olursa piyasada stop noktasına kadar gelebilir. Yani mutlaka stoplu bir işlem yapmamızı unutmayalım. İkincisi, bir kârda olduğunuz zaman da kendinize bir kar limiti belirleyin. Kar limitinizi belirledikten sonra da buradan iz süren stop taktiğiyle devam da edebilirsiniz. Karınızı alıp kenara çekilebilirsiniz. Yani bir işlem yaptığınız zaman da bu tarz testere piyasanın özellikle konuşuyorum. Karınızı aldıktan sonra kenara çekilmek her zaman daha iyisi oluyor. Çünkü bu zamanlarda en önemli şey paranızı korumaktır. Paramızı koruyalım ki ilerleyen rallilerde daha güzel paralar kazanabilelim. Daha sonrasında ise hani kredili bir işleme çok yapmamanızı size söyleyebilirim. Çünkü bu tarz piyasada kredili işlemde krediler stop olabiliyorsunuz. Krediler patlayabiliyor. Buna da mutlaka dikkat edin. Şimdi gelin Borsa İstanbul tarafında bir teknik açıdan bir yorumlayalım. Direkt ekranda da geçelim. Şimdi bizim burada ilk dikkat etmemiz gereken seviyelerden bir tanesi şu anki görünümde şu seviye, yani 7300 seviyesi şu an bizim için bir dip olmuş gibi gözüküyor. Ama öncelikle şunu söylemeye geçemeyeceğim. Bu tamamen haber akışına bağlı olacak bir şekilde bir dip oluyor. Yani olumsuz bir haber akışı, olumsuz durumlar olduğu zaman bir anda burayı kırabilir. Şimdi 200 günlük hareketli ortamda hemen biz tepkimizi almışız 7300'den ve son birkaç günde yükselen bir piyasayla karşı karşıyayız. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. Pazartesi ve salı günleri endeksimizde düşüşlerle karşılaştık. Yani bunda düşüşlerin en büyük sebeplerinden biri zaten vade sonu geldiği için vade pozisyonunun kapatılması, vade sonunda vade haklarının olması gibi sebeplerdi. Şimdi bizim endeksimiz yukarı gitmesi için mutlaka dikkat etmemiz gereken seviyelerimiz var. Şimdi ilk başta 7760 seviyesi bizim için en kritik, yani direnç seviyelerinden biri. Şimdi bu seviyeyi kırdıktan sonra tekrardan yukarı doğru bir hareketlenmeyle karşılaşabiliriz. Bu yukarı doğru hareketlenme ilk başta 7897 ile karşılaşacaktır. Zaten bu seviyede kırdıktan sonra hemen şunu siliyorum. Zaten bu seviyeyi kırdıktan sonra şuradaki şu çizdiğimiz düşenin yukarısına çıkacak ve karşımıza 50 günlük hareketli ortalama gelecektir. Ne zaman ki bizim endeksimiz 8077 yukarı doğru hacim olarak kırarsa tekrardan yukarı doğru hareketlenme başlayabilir deriz. Zaten şu an endeksin hareket ettiği bandı aslında baktığınız zaman da uzaktan da bakarsak 8550 ile hemen hemen 7380 civarında bir bantta hareket ediyor. Bir de şunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi burada yeni lower high'lar oluşturulmuş.
Daha sonra burada lower low'lar oluşturmuş ve burada lower high oluşmuş ve burada yine lower low oluşturmuş. Yani bu aslında düşen trendlerde bizim gördüğümüz bir market yapısı diye de geçiyor. İlk başta bizim lower high'ları, yani şu kısımları iptal etmemiz gerekir ki tekrardan yükseliş trendine girebilelim. Yani bütün endekse diyeceklerimi özetleyecek olursak kesinlikle işlemlerimizde stoplu işlemler yapıyoruz. Take profit seviyemizi belirliyoruz. Dikkat edeceğimiz seviyelerde 7375'in altına kırılmadığı sürece bir sıkıntı yok diyoruz. Çünkü burası güçlü bir destek anlamında ama bu tarz günlerde jeopolitik olaylardan dolayı ve haber akışının çok fazla olmasından dolayı bir anda olumsuz haber akışları birlikte aşağı doğru hareketlenmeler olabilir. Buna mutlaka çok dikkat ediyoruz. Onun dışında da eğer buradaki yükselen, yani düşen trendimizi kırarsak 50 günlük hareketli ortamı ilk başta kendimize baz alacağız. Yani 8000 üzerine attıktan sonra yukarı doğru hareketin olabileceğini tahmin edebiliriz. Şimdi gelin bir de dolar tarafına bakalım.